Okay, let's try something different.
Evet beyler, hepinize yepyeni GTA videosundan merhaba. Bugün dediğim gibi GTA oynuyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün karaya gideceğiz. Böyle şuradan gidelim abi. Burada çete üyeleri falan var. Hiç bunlara bulaşmayalım. Adamlar bildiğim manyak. Hepsinin elinde silah, polis molis gördüğü gibi indiriyor. Lan arabasız da olmaz ki şimdi, bekle şuradan bir araba alalım. Bak bak. Bak tipe bak ya, Allah'ını seversen ya. Bu tiple insan içine çıkılır mı ya? Şöyle şuradan gidelim. Ha vallahi çete üyesine çarptık. Neyse bir şey olmaz. İyi park ettik arabayı. Girelim abi, karaya geldik. Şöyle fazla şeylere karışamıyorum. Hemen yakalıyorlar. Para atayım. Oo baksana baksana ya. Lan yaşına bak. Moruk kaç yaşına gelmişsin ya. Bunlar koruma, bunlara dokunamıyorsun. Direkt sıkıyorlar abi. Üf. Üf. Vay anasını avradını. Dur şurada bir yer vardı sanki, hatırlıyorum. Aynen öyle, aynen, girelim şuraya. Enter abi, özel bir dans. Vay anasını. Vay anasını. Üf. Nasıl zevke geldi tipe bak Allah. Obala. Neyse çıkalım beyler. Rahat video çekmem için çıkalım. Şöyle biraz dengesini bozalım şu şehrin ya. Çok sıkıcı böyle, çok sade. İnelim arabamıza. Ne yapalım ki, bir dakika. Şurada çete üyelerine mi çarpsak? Ya da dur lan, şu arabayı tutayım ben de. Kaçma, gel buraya. Kaçma lan. Kaçtı mı o? Dur. Dur dur. Yolu kesiyorum. Çek kenara. Bir dakika. Binemedim lan. Bas bakalım. Aa vallahi polis. Vallahi da billahi da polis. Sür. Sür arabayı sür. Sür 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 sür. Lan çete üyeleri kaç. Tamam. Eyvallah. Sür. Sür hacı sür.
Ona da suç hissettirmiş olduk. Hadi hadi. Gelsenize hadi. Tamamdır. Eyvallah bro. Buradan sonrasını ben bir tane buradan çete üyesi indireceğim. Büyük bir risk aldım gerçekten bak. Ama riski severim. Lan geldi, indirmesin bizi. Ha, güzel. Şöyle şu sokaktan kaçalım. Arkamıza bakalım, yok. Gitti o. Sert. Oba. Selam. Yeşil ışıkta neden geçiyorsun? Çete üyesi değil mi? Aynen, arkasında da var, hiç karışmayayım abi. Şu arkasında var, neyse dur parayı bir. Selam. Merhaba. Ne haber? Vereceğim mi? Bekle bir bakayım emaneti, bekle. Oba. Yap. Hadi. Hadi hadi. Vursana hadi. Üf. Kardeşim bu havada bu gözlük ne? Hava güneşli değil ki. Kime hava atıyorsun sen? Havan kime senin? Havan kime yolcu? Gel lan buraya. Kaçma lan. O ne ses? Anasını satayım. Oo, iki tane Michael arabaya. Sür. Sürsene. Nasıl kaçıyorlar? Nasıl kaçıyorlar? Ajan. Sür. Bekle. Nereye kaçıyorsun? Senin peşini bırakmayacağım ben. Çabuk in lan, adam gitti. Çabuk in, çabuk çabuk çabuk. Bak, onun peşini bırakmayacağız öyle. Nereye gitmiş olabilir? Heh, gördüm. Gördüm, kaç. Peşine vereceğiz onun biz. Bas oğlum. Nereye gitti lan araba? Ya GTA'nın en sevmediğim huyu ya. Araba birden kayboluyor abi. Hacı dur. Dur şu yukarı mahallelerde bakayım çete falan var mı? Oo, araba şekil yalnız. Bir dakika. Selam. Bas bakalım. Hopala. Oo bak bak bunlara bak sen. Bakayım. Yok abi, bunlara karışılmaz.
Şöyle araba kaçırayım. Bunları ezeceğim lan ben. Siz kimsiniz ki oğlum? Bizim mahallenizde neler yapıyorum? Madara oldunuz madara. Yep. Yep. Tek tek eziyorum abi. Ovala. Ovala. <laughs> Kalk in. Kalk in. Ovala. Senin havan kime lan? Hayırdır? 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 Ulan ne aç gözlüsünüz. Hemen geldiniz her şeyi kapmaya ya. Ambulans geldi, dur. Araba patlayacak yalnız. Abi arabayı az öteye götürün. Tamam. Tamam. İyidir. Bu mal ne yapıyor ya Allah'ın seversen. Hacı bir sürü yaralı. Bir sürü parayı çalmışlar ya. İn lan. İnin lan arabadan. Vallahi polis geldi. Hop. Adam ol, adam ol. Adam ol önce be. Gel bakayım. Saygınlığı arttırdık. Böyle tabancayı alayım. Bu çıplak lan, bu mal yemin ediyorum. Manyak mısın oğlum? Çıplak çıplak sokağa ne çıkıyorsun sen? Hacı selam. Arabaya bineceğim de ben. Eyvallah. Bak bunlara da çatacağım. Bunlarda şimdi emanet vardır. Oba. Yalnız bu araba var ya, gitti daha, gitti abi. Abi bir an önce çıkayım şu arabadan. Abi kaç. Ambulans görevi yapalım. Aynen ambulans. Selam. Aa vallahi iki oldu. Gittik. Gittik gittik gittik. Polisler peşimize verecek şimdi. Kaç oğlum kaç. Bin ambulansçılık yapalım. Bin arabaya bin. Bas. Bas. İkiye bas, ambulans görevi yapacağız, tamam mı? Üf. Üf ne hızlıyız. Önüme çıkanı öldürürüm. Uuu, araba düz durmuyor lan. Vay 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 anasını vay anasını. Gittik gittik gittik. Aa bok yedik, araba bok yedi. O hızla. Tüm polis camiası peşimde abi. Oha arabayı oradan çeviriyorum. Döndü lan valla. Yaptık. Dur. Araba yandı. Araba yandı. Kaç. Kaç, araba yandı. Kaç lan kaç. Ay ananı avradını ya. Ay ananı avradını, öldük.
Neyse beyler, bugünlük videonun sonuna geldik. Sol alttan kanala abone olup sağ alttan da like atarsanız sevinirim. Bu oyunda ne tür videolar çekmemi istiyorsanız şunları bir yoruma bildirin. Allah'a emanetsiniz, esen kalın.